El bilir ki, sen benimsin, yurdum yuvam məskənimsin. Anam doğma vətənimsin, ayrılar mı könül candan? Azerbaycan, Azerbaycan. Ben bir uşaq, sən bir ana, odur ki bağlıyam sana. Hangi semte, hangi yana, hey uçsam da yuvam sensen, Elim günüm, obam sensen. Güzel vətən. O gün ki sen al bayraklı seherden ilham aldım, yarandım ben Gülür torpah, gülür insan Koca şerkin kapısı san Dağlarının başı kardır Ağır peyin bulutlardır Büyük bir geçmişim vardır yer yaşın senin Neler çekmiş başın senin Dinle beni, güzel vatan Bir söz gelir yüreğimden Azatlığın eşkiyle sen Güleceksin her bir zaman Azerbaycan, Azerbaycan Könlüm keçir Karabağ'dan Gah bu dağdan, gah o dağdan Akşamüstü koy uzaktan Havalansın kanın sesi Karabağ'ın şikestesi 28 Mayıs Cumhuriyet günün kutlu olsun Azerbaycan